Arkadaşlar, Lecco'dan, İtalya'dan herkese günaydın. Şu anda tren istasyonuna arkadaşlarımı bıraktım. Şimdi tekrardan Mandello'ya dönüyorum. Lecco ili dedikleri yer aslında Como Gölü'nün kıyısında oldukça büyük bir kasaba. Kullandığım araba da Renault'un Twingo'su. Arkadan motorlu, enteresan bir araba. Lecco tıpkı Mandello gibi bir sanayi şehri aslında. İçinde pek çok şirket vesaireler var. Üretim tesisleri var. Buradaki dağlarla göl arasında sıkışmış, hafif eğimli bir yapısı olan bir kasaba. Bakın böyle İtalyan mimarlığı anlamında modernist zamanın etkilerini de görebiliyorsunuz. Özellikle Kuzey İtalya'da insanlar oldukça çalışkanlar. Oo, burası neymiş? Mezarlık galiba. 3 gündür neredeyiz? Mandello del Lario'da Open House Moto Guzzi etkinliklerine katılıyoruz. Ve gerçekten gerçekten motosiklet kültürünü yaşamak, arkadaşlarınızla beraber olmak için çok güzel bir yer. Şimdi Instagram'dan ben yayın yaptıkça kimi arkadaşlar diyorlar ki abi Moto Guzzi'nin esamesi okunmuyor ki Türkiye'de. Niye Moto Guzzi güzelliyorsun bize diyorlar. Aslında Moto Guzzi güzellemiyorum. Yine Instagram hikayelerinde söylediğim üzere ne yapıyorum? Buradaki motosiklet kültürünü içime çekiyorum ve onu yaşamaya çalışıyorum aslında. Böyle düşünecek olursanız motosiklet kültürü ülkemizde de yok değil. Elbette ki belli bir noktaya geldi, gelişti. Ama yaklaşık 30-40 yıl öncesinin motorlarını bizde mesela göremezsiniz. Böyle toplantılar yapılmaz. Kimi klasik arabalarda bu tür toplantılara katılabiliyorsunuz ama motosiklet anlamında böyle bir şey hiç olmuyor. Buradaki kültürü yaşamak anlamında gerçekten Moto Guzzi iyi bir iş çıkartıyor arkadaşlar. Ben buradaki kültürü yaşamak anlamında buraya gelerek sadece eski araçları değil, arkadaşlarla buluşmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu, bu kültürü yaşamanın ne kadar güzel bir şey olduğunu yaşıyorum aslında. Tabii organizasyonu Moto Guzzi düzenlediği ve fabrikanın etrafında toplanıldığı için normal olarak konu Moto Guzzi oluyor. Ama sizlerin de Mandello etkinliklerinde görebileceğiniz gibi her markadan, her yaştan ve her çeşitten motosiklet var. 2 senedir geliyordum. Biliyorsunuz ilk sene Eren'le motosikletlerle geldik. İkinci sene motosiklet kiralayıp Milano'dan geldik. Gidiyorlar bakın. Neler geçiyor size göstereyim. Bu üçüncü sene uçakla gelip TRK, İtalya'nın en çok satılan motosikleti Benelli. Bir şey gidiyor Suzuki V-Strom. Bir şey geçiyor TRK.
BMW, Suzuki, gördüğünüz gibi hiç Mandello yok ama bunlar emin olun şu anda Mandello'ya gidiyorlar. Arkadaşlarımı Lecco'da tren istasyonuna bıraktım. Tekrardan 8 dakika uzaktaki Mandello'ya dönüyorum. Niye böyle bir şey yaptım? Mandello'da tren yok muydu? Evet, tam Moto Guzzi fabrikasının karşısında tren var. Ama tren hattında çalışma var. <laughs> Dolayısıyla tren oraya kadar gelmiyor. Bakın bu da KTM Super Duke 1290 sanırım. GT. O da tahminen benimle beraber Mandello'ya gidiyor. Şimdi birazdan birkaç saniye içinde buradaki en güzel tünel çıkışlarından bir tanesini göreceksiniz. Karşınızda arkadaşlar Como Gölü. Gerçekten çok güzel bir görüntü. Bugün de hava şansımıza güzel olacak. Burada hız limiti 70. Bu tünelde hız limiti 70 ancak burada kimse 70'le gitmiyor. Bilmiyorum. Herhalde ya radar yok <laughs> ya da kimse takmıyor, bilemiyorum. Ben yine de işte 70 hıza uymaya çalışıyorum. Şu anda 73 ile gidiyorum ama herkes beni solluyor. Biraz Renault Twingo'dan bahsedeyim. Aslında ülkemizde olmayan bir araba ve Smart 44'un tabanını kullanıyor bildiğim kadarıyla. Arkadan motorlu, önde motoru yok. Küçük bir araba, 4 kişi sığabiliyor. 2 artı 2 kapısı var. Bakın Mandello da şurada gözüktü. 5. viteste neredeyse hiç çekmiyor. Manuel bir araba bu. Küçük bir göstergesi var. Buralar falan çok kolay ulaşılabiliyor. 4 kişinin bagajlarını kesinlikle almıyor. Eğer böyle bir araba kiralamak isterseniz 4 kişiyi kesinlikle zor taşıdığını söylemeliyim. Ama 2 kişi için İtalyan şehirlerinde gayet ideal. Şimdi normalde otoban başlıyor. Burada otobanlara scooterla çıkmak istiyorsanız scooter'ınızın 249 cc'den büyük olması gerekiyor. Neyse ki öyle bir scooter'da değiliz. Şuradaki Mandello girişini kaçırırsanız arkadaşlar epeyce gidip sonra dönmeniz gerekiyor. Dolayısıyla burayı kaçırmıyoruz. Mandello'ya doğru giriyoruz. Bu tünelde benim de kullandığım V100S'in Mandello'nun fotoğrafları çekilmişti. Güzel fotoğraf veriyor. Birazdan daha da daralacak ve gölün kıyısına inecek. Galiba eski R1. Vay arkadaş. Deri tulumunu giymiş. Arkasından da arkadaşı geliyor. Bir dönem üretilen nefis BMW F800S. Deri tulumlarını çekmişler. Helt. Aa, arkadaş değilmiş. O da onu solladı. <laughs> Nereye gidiyor? Tabii ki Mandello'ya buluşmaya gidiyor. Bugün pazar günü. Mandello del Lario'daki motosiklet buluşmasının en cafcaflı günü. Şansımıza hava da güzel. Bakın arkadaşımız da Mandello V100S ile geliyor. Pardon, S değil. Düz versiyon.
Burada kasabalarda yer yer böyle radar uygulamaları var. Fakat bu daha çok sizi uyarmak için konulan uygulamalar. Yani herhangi bir tuzak hazırlamak için değil. Buradaki arkadaşımız yaya geçidinde beklemiyor. O yüzden durmuyorum ama normalde yaya geçitlerinde yaya öncelikli ve duruyorsunuz. Göl kıyısı yollarda hız limiti genelde şurada da görüyoruz 50. Yer yer 30'a da düşüyor ama burada gerçekten herkes 50 ile gidiyor. Motosikletlere bir parça anlayış gösteriliyor. Hız limiti açısından değil, en azından trafik çok yavaşladığında aralardan sıyrılarak gidebiliyorsunuz. Kimse bir şey demiyor motorlulara. Herhangi bir agresyon göstermiyor. Çünkü motosiklet burada her zaman ön planda arkadaşlar. Şu anda Mandello'dan bir önceki kasaba olan Abbadia'dan geçiyoruz. Her taraf tabii motosiklet, buluşmaya gelenler, gidenler. Bir sonraki köy ise bizim durağımız olan Mandello. Bir ev kiraladım. Daha önce burada bir çekim yapmıştım. İzleyen arkadaşlar hatırlarlar. Kiraladığım evi yine kiraladım. Çünkü altında bir garaj var ve tam bu etkinliklerin ortasında kalıyor. Normalde Mandello'da otopark yeri bulmak zor, çok kolay değil. Motorla her yere park edebilirsiniz ama araba olunca iş biraz zorlaşıyor. Altında garajı olan, daha önceden keşfettiğim evi yine kiraladım. Ve arkadaşım Alper'le beraber arabamızı koyup her yere yürüyerek gidebiliyoruz. Çünkü Mandello her ne kadar 30 bin kişinin yaşadığı bir kasaba olsa da çok büyük değil yürümek için. Rahatlıkla her yere yürüyebiliyorsunuz. Evet, bu taraf Como Gölü. Como Gölü'nün kenarları güzel. Hem sürmek için güzel hem manzara seyretmek için güzel. Moto Guzzi'nin fabrikası burada olduğu için buradaki ana ekonomi fabrikaya, Moto Guzzi'ye dayanıyor. Ve işte Mandello del Lario'ya da geldik. Kasabadaki her türlü üretim yine Moto Guzzi etrafında dönüyor. Örneğin Gilardoni isimli bir firma var. Gilardoni firması bizim tarafımızdan, yani motosikletçiler tarafından, Apo çok sever mesela. Alüminyum işleme silindirleriyle meşhur. İtalyanların çok iyi iş çıkartan silindir üreticisi. Pek çok motora Moto Guzzi olduğu gibi ürün veriyor. Burası da Moto Guzzi'nin kayıkhanesi. Takımları var. Carlo Guzzi, yani kurucunun oğlu tasarlamış, mimarmış bu kayıkhaneyi ve güzel takımları var. Burası da yat limanı. Konumuza dönecek olursak Gilardoni mesela ayrıyeten alüminyum işlemeden başka ne yapıyormuş? Avrupa'daki pek çok havalimanının X-ray cihazlarını Gilardoni üretiyormuş. Bu da enteresan bir bilgi. Dolayısıyla fabrikası yine burada. Şimdi normalde burada tarihi bir geçit vardı. Demiryolu hemen üstte. Onun altından geçip hemen sağdaki, bakın vincin olduğu yer, fabrikaya ulaşabildiğiniz. Ancak herhalde bir takım güvenlik sebepleriyle onu böyle çift geçit yapıp burayı büyütüp Şu anda trafiğe kapalı ama birazdan açacaklar motosikletler için. Biz geçemiyoruz arabayla. Buradaki alt geçidi büyütme çalışması olduğu için hemen üstteki tren istasyonu kapalı. O yüzden arkadaşlarımızı Lecco'ya tren istasyonuna bıraktım. Şimdi evimize geldik aslında. Biraz ilerleyip trafiğe kapalı olan alanda kalan evimizin altındaki otoparka park edeceğiz. Şimdi burası gün içinde çok kalabalıklaşacak. Özellikle bu geçitten insanlar göl kıyısına iniyorlar. Bakın millet guzisiyle gelmiş. Buradan da yaya geçidi fabrikaya geçebiliyorsunuz. Millet toparlanmaya başlamış öteki tarafta. Ben de arabayı atıp şimdi göl kıyısına kahvaltı etmeye gideceğim. Oradan da kısa bir anlatım yaparım. Şimdi gelin isterseniz şehrin içine doğru girelim. Evet, trafiğe kapalı diyor ama oturanlara yasak değil, bir de motosikletçilere yasak değil. Bugünler için buraya böyle büyük beton bloklar getirmişler. Biz ilerleyip evimize park edebiliyoruz. Bu yolun sonu göl kenarındaki etkinlik, konser ve festival alanında bitiyor. Bizim evimiz de daha önce Mandello bölümünü izleyenler varsa işte şurası. Şuradan da şöyle sıyrılıyoruz. Evimiz Mandello'daki konakların yanında çok modern bir bina. Size garajı da göstereyim. Uzaktan kumandamız da var. Ev sahibimiz verdi. Evet, kapımızı da açmayı başarabildik. Evet, işte böyle bir alta garaj yapmış. Burada bu kadar daire yok. Binayı yapan şirket kimse herhalde bu garajlardan gelir elde ediyor. Çünkü Mandello'da araba için garaj oldukça sıkıntılı. Arkadaşlar herkese Mandello del Lario'dan merhabalar. Burası eskiden küçük bir balıkçı kasabası iken daha sonra endüstrileşme ile beraber gelişmiş bir bölge. Şu anda başta Moto Guzzi olmak üzere pek çok fabrika mevcut. Burası Como Gölü'nün kenarında, gördüğünüz gibi iskelesi var. Nereye gidiyor? Aslında Como Gölü böyle Y biçiminde bir göl ve gördüğünüz burun ileriden dönüp Como'nun merkezine gidiyor. Yolla gitmek oldukça uzun ama gemiyle gitmek, şu Vaporetto dedikleri gemiyle gitmek oldukça kolay. Dolayısıyla gölde şurada Lecco şehri var. Lecco'dan çıkıp Mandello'ya uğrayıp iskeleyi de çektiler. Bellagio'ya doğru gitmek mümkün. Bellagio bu burnun ucundaki kasaba aslında ve Moto Guzzi'nin modellerinden bir tanesi de yine Bellagio adını taşıyor.
Evet, giden gemiden de gördüğünüz gibi şimdi karşıdaki kasabaya gidecek. Oradan da bunun numarası 90'mış. Hemen burnun ucundaki Bellagio'ya devam edecek. Como Gölü hemen sağ tarafımızda yer alan dağlardan gelen sularla besleniyor ve içinde farklı farklı kuş türleri, farklı farklı canlılar yaşıyor. Oldukça güzel bir nokta. Moto Guzzi'nin açık kapılar günü diyebileceğimiz bu dönemde şehrin içi tamamen Moto Guzzi'lerle ve ziyaretçilerle doluyor. İşte burada da yine Hollanda'dan gelen kimi Moto Guzzi grubunun kaldığı oteli görebiliyoruz.
This is my bike since 2013. It's my first Moto Guzzi, but I felt in love with Moto Guzzi V11 when I was young, at time high school. And I still remember coming in the shop, Moto Guzzi shop close to my school. I felt in love with this color and this bike. So it was my dream. It became true 12 years ago. Possibility to travel to Isle of Man TT to see the competition, to follow the competition. And during the trip, we also went in Nürburgring, Nordschleife. It was 2015, and it was amazing to ride in the green hell, like they call the Nordschleife German guys. And the bike is a classic bike. It's not a hypersport, but a lot of, how to say, character, fun.
Fun.
Yeah, she's interesting. How to say, she moves something with vibration, with...
You feel it.
You feel, exactly.
Bu müzeyi tahminen bu şekilde son görüşümüz. Bir dahaki sene hemen yandaki yeni müzeye taşınacak diyorlar. Alper'le konuşuyoruz. Adamlar gerçekten çok fazla sayıda model yapmışlar. Ve işte müzede en beğendiğimiz bölüme geliyoruz. V7 Sport. Bugünkü V7 Sport'un atası. Alper'le sabah bir tane gördük. Üf bu ne ya dedik. 1971-74 yılında yaptıkları V7 Sport 90 derece bloğa sahip, 53 beygir, 5 vites, 208 km saate çıkıyor ki bugünün V7 Sport'uyla neredeyse aynı. O da enteresan. Ve 225 kilo. Hemen dönüyoruz Daytona RS'e. Daytona RS firmanın Benelli'ye ait olduğu dönemi yansıtıyor. Ön far yine aynı dönemde üretilen Aprilia RS 125 ile aynı benim yarıştığım. Ama motor arkadaşlar binlik 102 beygir güç üretiyor. 5 vitesli vites kutusuyla 230 km saat hıza ulaşıyor ve 223 kilogram ağırlığı var.
Daytona'yı 2 günden beri dışarıda da görüyoruz ve hayran oluyoruz. Hemen onun yanına geldiğimizde Centauro 1996-2001 yılları arasında ve V11 Sport modelleri firmanın Aprilia dönemini yansıtıyor. Son derece sportif modeller. Şuraya geldiğimizde değişik renklerle boyandıklarını ve bu boyaların çok özel olduğunu söyleyebilirim. Özellikle silindir kafasındaki bu rengin mürekkep olduğunu söylüyorlar. Motor ısısı zaman içinde değiştikçe bu renk de farklılaşıyormuş. Arkadaşlar, bir Open House Moto Guzzi'nin daha sonuna geldik. Şimdi gemiye mi binip gitsek yoksa kiraladığımız arabaya mı binip gitsek kararsızız çünkü Como çok güzel, göl çok nefis. Seneye 105. yıl olarak açılış var dediler. Fabrikanın yeni bölümlerinin açılışı var dediler, bizi davet ettiler. Ben de bu bölümü bununla kapatmak istiyorum. Ve seneye yine Open House'da umarım sağlıklı olursak görüşürüz diyorum. Hoşça kalın.